Abla! Bir bakar mısın? Hani çıkaracaktım bunları. Söz vermiştin.
Söz mü vermiştim?
İlk günden bozuşmayalım istersen.
O mu bir şey dedi sana dolup dolup indin aşağı?
Hayır efendim. İlk uyarımda olduğu gibi ben kendi irademle söylüyorum bunu. Bunları burada görmek istemiyorum. Ya sen çıkarırsın ya da ben kendim sökerim.
İyi kendin sök o zaman.
Ne istiyorsun sen? Ben işe geç mi kalayım onu mu istiyorsun?
Yüreğim dayanmaz. Benim emeğim var burada. Kendin sök. Bir daha da benimle emir kipiyle konuşma. Asıl o zaman bozuşuruz. Piştekleyiciye bak sen be. Konuşuyor bir de.
Mahvetti hayatını, mahvetti. Göz göre göre kendini içine soktuğu şu duruma bak. Hayır kararını vermişti. Ne oldu da vazgeçti Ege ha? Sen biliyor musun?
Yani bir fikrim var gerçi de.
Neymiş?
Yani söyleyeyim ama duymak isteyeceğini sanmıyorum.
Hele sen bir söyle bakalım.
Yani bir ev dolusu deliyle yaşamak, Handan uzak yaşamaktan daha kolay geldi herhalde.
İşin içinde genetik de olunca tabii... Ne? Annesine çekmiş. Evet. Aşk deyince akan sular duruyor.
Kızım hakkında tek söz duymayacağım senden bir daha. Bak seni uyarıyorum Haluk.
Tamam dede, merak etme. Ayrıca dede sen de yıpratma kendini artık. Olan oldu, yapacak bir şey yok. Kendi tercihi.
Tercihmiş. Resmen dayatma bu be. Ki İnci dayatmalara hiç gelemez ama nasıl boyun eğdi hiç anlamıyorum.
Dedesinden alıştıysa demek.
Ne dedin sen ha? Bir daha söyle, ne dedin sen?
Bir şey demedi dede. Demedin değil mi baba?
3 gün veriyorum bak, dayanamayıp kaçacak o evden. Ki aklı varsa kaçar zaten.
Belki de kalması daha akıllıca olur.
Baba lütfen ama ya.
Dur be oğlum. İyi bir şey diyeceğim belki, dur. Bekle. Şimdi çocuk doğana kadar biraz dişini sıkarsa bundan sonra hayatının geri kalanını garanti altına alır. Yani çatlak matlak ama sonuçta herif paralı.
Baba sus.
İnci birkaç yıl sabrederse ondan sonra istediği yere gider. Çalışmasına da gerek kalmaz. Oh, vallahi fıstık gibi hayat olur ben size diyeyim.
Ege, sustur şunu yoksa fena olacak.
Baba hadi sen beni yolcu et. Sen de bir hava alırsın hem.
Aman tamam be. Yani sizinle de konuşulmuyor. Ben onun içi rahatlasın diye söyledim.
İçimin rahat etmesini istiyorsan o ağzını bir daha açma. Ucuz fikirlerini de kendine sakla.
Hadi baba hadi hadi. Hadi gel.